Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun süre oldu. Biz aslında kamera karşısına geçip sizlerle konuşmuyoruz, dertleşmiyoruz. Hep söylüyorum bu videoların başlıklarına evet işte motivasyon sözcüğü yazıyoruz da burada motivasyon değil, bunlar bizim öğrencilerimin, daha doğrusu benim öğrencilerime karşı yaptığım sohbetlerden ibaret. Evet, biraz ders anlattım, yorgunum ve nefesimde falan olursa anlayın ki artık bu adam boğuluyor, ölüp gidecek. <laughs> Evet, ders anlattım, birazcık yoruldum, o yüzden boğazım birazcık yıprandı. Bazen yutkunma, su içme vesaire isteklerim olabilir. O yüzden kusura bakmayın. 10 dakika konuşmak istiyorum. Umarım 10 dakika konuşurum. Çünkü ne zaman ben bu konuşmaları yapacak olsam hep 10 dakika diyorum, 20 dakikaya gidiyor. 20 diyorum, 40'a gidiyor. O yüzden biraz konuşup dertleşelim istiyorum. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi aylardır bu videoyu bekleyenleriniz olabilir. Çünkü ben aylardır bu videoyu çekmek istiyorum. Biraz kendi sürecimi anlatayım size. Şöyle oldu arkadaşlar, okul bu dönem bitti. Okulun bir dönemi uzaktan oldu. O kadar kötüydü ki bir fen öğrencisi için son senesinin uzaktan olması, son döneminin özür dilerim uzaktan olması. Makale okuyordum. Makale yazma tam dönemindeydim öğretmenimle beraber. Çok güzel makine mühendisliği bölümüne çıkacak bir makale yazıyorduk. Hepsi yarım kaldı. Ne çalışma isteğim kaldı, ne hevesim kaldı. Sınavlara hazırlandım, işte başka şeylere hazırlandım. ALES vesaire değil. Bir sürü ıvır zıvır oldu. Bir sürü böyle kişisel problem oldu. Bazı yakınlarımı kaybettim. O kadar kötüydü ki yani arkadaşlar süreç, ama anlatamam size. Çünkü yaptığımız hiçbir şey yok. Evdeyim, bir arkadaşımla bir şey görüşemiyorum, paylaşamıyorum. Bir sizle bir şey paylaşabiliyorum. Bir ders anlatıyorum, kafam dağılıyor. Öyleydi yani, süreç çok kötüydü benim için. Ben o yüzden çıkıp sizlere de hani yalandan ya hadi çalışıyoruz ediyoruz bilmem ne diyecek gücüm yoktu. Bunu da yapamam zaten. Bugün var birazcık o gücüm. Yani olsun değil mi zahmet? 6 ay geçmiş. Aralığın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. O yüzden bugün arkadaşlar motivasyona ihtiyacımızın olmadığını sizlere bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi bunu niye söylüyorum? Gelen birçok mesajda şu var. Hocam çalışamıyorum, hocam bunu aldım, hocam bitti. Birçoğunuz evden çıkamıyorsunuz biliyorum, hani yaş gereği sanırım değil mi? O yasakta yaş da var. Hani sıkıldık. Hani hangi öğrencimle derse girsem arkadaşlar aynı şeyi söylüyor. Ne yapıyorsun? İyiyim hocam, evdeyim işte, sıkılıyorum. Yani ben şunu anlıyorum arkadaşlar, siz bu pandemi bilmem ne ıvır zıvır olmasa evde olmayacak mıydınız? Evde olmasan dershanede ders çalışacaktın zaten. Hani sorun evde olmansa dershanede olsaydınız arkadaşlar, ben biliyorum bakın biz de bu sürece geçirdik. Diyorduk ki lan keşke mezun olsaydık. Hani keşke şey olsaydık, açık öğretimde olsaydık. Yani açıkta okusaydık da 7/24 evdesin, manyak çalışılırdı. Bak hep Kürşat'a veriyorum örnek. Biz gerçekten arkadaşlar okuldan kaçıyorduk ya, biliyor musunuz? Eve gidip soru çözelim diye. Başka bir şey için değil ha, okuldan kaçıp eve gidiyorduk ya. Ben okuldan kaçacağımı annemi arayıp söylüyordum. Anne diyorum hani ben kaçacağım, haberin olsun, eve geleceğim, soru çözeceğim, çalışacağım diyordum.
Ya biz buradaydık bakın. Eve gelmek için can atardık. Hani otobüsten inelim eve gidelim de hani işimizi halledelim diye. Siz şu an hep evdesiniz. Şu an hep çalışmak için zamanınız var. Ama şey diyorsunuz hani ya hocam işte şöyle oldu böyle oldu hep evdeyiz. Ben anlıyorum arkadaşlar, yeter, aynı ortamdayız, sıkıldık, bunaldık. Ya şu Allah'ın belası masada benim bakın neredeyse günümün 15 saati bu masada geçiyor. Ben sizin ne hissettiğinizi biliyorum. Ama burada yapacağınız şey şu. Bir hedefiniz varsa, bir planınız varsa çalışacaksınız. Bak örnek vereyim. Eğer şu anda gerçekten annenize, babanıza, kardeşinize bakmakla yükümlü değilseniz, şu anda çıkıp 3 kuruş 5 kuruş cebinize para koymanız gerekmiyorsa, çorbanızı ananız getirip önünüze koyuyorsa, cebinize harçlığınızı babanız koyuyorsa arkadaşlar oturun ders çalışın. Bak bizim dersimize, üniversitedeyken dersimize dışarıda çalıştığı için gelemeyen arkadaşlarım vardı ya. İnanabiliyor musunuz? Uzağa gitmeye gerek yok. Batuhan'a hep örnek veririm. Çocuk sırf, bunlar belki biraz da özeli ama ailesine para göndermek için üniversite derslerine gelmeyip özel ders veriyordu. Ben notları vermeye çalışıyordum. Akşam kütüphanede tekrar ediyorduk. O bir senesini iki senesini öyle devam ettirmeye çalıştı arkadaşlar. Hani söyleyeyim, kahve alacak paramız yoktu ya bizim. Özel ders öncesi parayı alıp o parayla öğrenciye biz kahve ısmarlıyorduk. Hani düşünün, biz o kadar noktadan buralara kadar gelmeye çalıştık. Hala devam ediyoruz. O çocuk Batuhan kendi kardeşi sınava hazırlansın diye dershane parasını da yatırdı. Okulunu bir dönem bıraktı arkadaşlar. Gitti işe girdi. Ders çalıştı, ders anlattı. Annesine, kardeşine yardımcı oldu. Bir ton işin içinden çıkmaya çalıştı adam. Bir yandan okulu devam ettirmeye çalıştı. Hani bir sürü işi vardı ve psikolojik problemler de cabası işte biliyorsunuz. Hani dolayısıyla eğer bir yere para getirme, bir yere geçindirme derdiniz yoksa Allah aşkına ne derdiniz var? Oturup şu koltuğa oturup yaylanıp Netflix izlemek mi batıyor size yani? Bundan yoksa 7/24 bunu yaptığınız için mi sıkıntıya giriyorsunuz? Bırakın arkadaşlar, ne olur ya. Siz eğer diyorsanız ki benim hayatımın bir senesi önemli değil, o yan gel yat zaten evdeyiz diyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Ama ben her gün şu ranzaya çıkarken kendime lanet ediyorum gerçekten. Bugün niye yapmadım? Bugün şunu çalışmadım. Bugün bir konu daha anlatabilirdim diyorum. Hani kendi notlarıma çalışabilirdim diyorum. Size kızıyorum. Emin olun size kızdığımın 100 katı kendime kızıyorum. Çünkü ben de bazen yapamıyorum. Ama bunların farkında olmamız lazım. Hani dün kötü geçmiş olabilir, tamam. Bir ay kötü geçmiş olabilir, tamam, ama bunun devamına bakmamız gerekiyor. Siz bir ayın ilerisini planlamazsanız, bir ayın geçmişiyle kendinizi böyle bitirirseniz ne anlamı kalacak ki? Diğer ay zaten çöp şu anda. Dolayısıyla lütfen bugünden sonra geçmişin işte şunu şu şöyle oldu bu böyle oldusunu bırakın. İleriyi biz nasıl planlayacağız, programlayacağız onu düşünelim. Ve diyorum evet hocam motivasyonumuz eksik, hocam motive olamıyoruz. Arkadaşlar avaraj insanlar motive olmaya ihtiyaç duyarlar. Hayatımın hiçbir günü demedim ki ulan bir motivasyonum gelsin de ders çalışayım demem. Bu çünkü benim hayat stilim arkadaşlar. Bakın ben anlatayım. Benim okulum şu anda oturduğum eve Hacettepe, Beytepe kampüsü, şu anda oturduğum eve yaklaşık 4 vasıtayla gidiyorum ben bakın.
Otobüse biniyorum, metroya iniyorum, metrodan çıkıyoruz BTP, BTP'den bir daha kampüsün içine otobüs. 4 vasıtayla gidiyorum ve neredeyse 1-1,5 saat falan sürüyor. Ben bu yolda arkadaşlar geçirdiğim sürede okuduğum ders kitaplarıyla bir dersimi sırf çalışmadan verdim biliyor musunuz? Sadece yolda okuyarak ispatlarını. Ve bu oluyor. Bakın orada geçen süreyi uyuyarak, telefona oyun indirip ne bileyim film falan izleyip bir şeyler yaparak geçirebilirdim ama ben bunu da kullandım. Ya ben size şunu demek istiyorum. O bir buçukluk yol, 1,5 saatlik yol sırf 1,5 saat sürmesiyle ne yapıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben sabah 5.30'da uyanırdım. 6'ya kadar hazır olurdum. 6 gibi binerdim ki otobüse. Ankara'da olanlar bilirler. 6-6.30 saatleri metroda çok boştur. Çok da güzeldir. İşte tekli tekli oturur insanlar ve boşluk da olur, yer de olur. Kalabalık olmaz böyle. Ben o saatlerde gittim arkadaşlar. Daha 7'ye doğru servise biniyordum, okul servisine oradan. Hani ringe biniyorduk biz BTP'ye çıkmak için. Çalışanlarla biniyordum. Çünkü öğrenci yok o saatte, öğrenci gelmez. Akıllı adam gelmez zaten o saatte okula ama ben gidiyordum işte. 7'de 7:20 geçe falan okulda olurdum. Sırf hem yolda zamanım az gitsin hem de 9'da dersim varsa 9'a kadar 1 saat 1,5 saat ders çalışayım diye. İşte hep o 1,5 saatler birikti. Dersten çıkıp 10 dakika kahve içeyim sohbet edeyim değil. O kütüphanedekiler birikti. Keşke size göstersem, bölümümü de dereceyle bitirdim. Ki bu derece şu demek oluyor. O okulda devam etmek istersem bu bizim öğrencimiz, bu bizim dereceli öğrencimiz deyip sizi bazı mülakatlara vesairede çok fazla zorlamadan kabul almanız anlamına geliyor. Bu çok güzel bir şey. CV'nize böyle tak diye koyacağınız fıstık gibi bir şey. Benim için önemli değil tabii de ben kendi aldığım zevke bakıyorum. Diyeceğim o ki bakın sırf yolda zaman kaybetmeyeyim diye ben bunları yapıyordum. Annem uyanırdı benimle. Sağ olsun canım annem. Patates kızartırdı böyle yani arkadaşlar aç gitmeyeyim diye. Ben de çünkü sabahları hiç iştahım olmaz. Genelde de iştahım olmuyor zaten belli halimden de. Öyle yani zordu ama güzeldi arkadaşlar. Bakın değdi. Değdi, buraya gelmeme değdi. Ben burada size çıkıp karşınıza bir şey anlatabiliyorum. Kendimi ifade edebiliyorum. Ben öğrenemedim matematiği. Çok içimde kaldı. Öğretmek istedim. Şükürler olsun az bir şey öğrettiğimi düşünüyorum. Yani bu size demek istediğim şey şu. Bir planınız, bir hedefiniz varsa şu andan evde olmanız, dışarıda olmanız vesaire hiçbiri önemli değil. Yapmanız gereken şey çalışmak. Hayat sisteminizi çalışma üzerine kurmanız lazım. Adam diyor ki motivasyonum yok. E olmasın. Benim çok mu var arkadaşlar? Hangimiz oturup böyle hadi ders çalışalım ya of harika lan. Böyle bir kafa yok ki. Sizin zaten yemek yer gibi, affedersiniz tuvalete gider gibi oturup ders çalışmanız gerekiyor. Bu sizin hayat şekliniz olması gerekiyor arkadaşlar. Motivasyon sizi sadece yaptığınız işin az daha verimli olmasını sağlar. Size yaptığınız işe başlatmaz. Sizin tek kafanızdaki şey bu. Adam oturuyor, yemeğini yiyor, hadi ya bir motivasyon videosu izleyeyim, bakıyor, bağırıyor, çağırıyor, ağırlık kaldıran adamlar, fitness yapan adamlar, bilmem ne, boksör falan filan, araba yarışı. Abuk sabuk hani bir şekilde insan dopaminini yükseltecek şeyler, görüntüler. 5 dakika diyor lan bu akşam var ya anasını ağlatacağım lan, yatacağım kalkacağım yine. Akşam oluyor fıs.
Havadır arkadaşlar, boş havadır, boş. Motivasyona ihtiyacı olan insanlar, bir daha söylüyorum, avaraj insanlardır. Bizim motivasyona ihtiyacımız yok. Benim hiçbir zaman motivasyona ihtiyacım yok. En kötü durumda bile arkadaşlar ben sınav aynı günde 3 tane finale girmiş adamım. Ben 7 saatimi 8 saatimi aralıksız aynı yerde oturup sınav kağıdı vermiş adamım. Benim motivasyona falan ihtiyacım yok ki. Bu saatten sonra hiçbir şekilde motivasyona ihtiyacım olmaz. Ben her gün 5'te de uyanırım, 6'da da uyanırım. Hala sistemi devam ettiririm. Ve bunu da size bir şekilde aşılamaya çalışıyorum. Çünkü bir daha söylüyorum, motivasyon ihtiyacı duyan ezik insandır zaten. Hani bunu yanlış anlamayın. Aa bana ezik diyor, ne diyor lan bu falan olmasın. Ama buna ihtiyaç duyuyorsanız demek ki sizin başka bir şeylerden beklentiniz var. Hadi bir motive olayım. Ne seni motive edecek? İleride şöyle bir mesleğin olacak. Abi meslek niye motive ediyor? Sen kendini motive etsene. Ben dedim ki ben bu bölümü bitirince bir insana faydalı olmak istiyorum. Benim arkadaşlar 2 sene, 3 sene önceki öğrencilerim şu anda yeni yeni üniversite kazanan öğrencilerim beni arayıp teşekkür ediyorlar. Öğretmenler gününde hediye gönderdiler. Bakın bizim öğrencilerimiz var. Bu sene daha 12 olan öğrencilerimiz var. Bana plaket yapıp göndermişler. Hani bunlar beni mutlu ediyor. Ben bunları istedim. Ben bunları düşündüm. Dedim ki ileride bir insanın hayatına dokunmuş olayım. Ya bir desin Tunç Hoca diye bir hocam vardı. İyi bir matematik anlatırdı. Ya ben bunları duymak istedim. Bunları aşılamak istedim. Sizin açınızdan. Kendim dedim şu tahtanın arkasına bir gün üniversitenin birinde geçebileyim arkadaşlar. Ben elime tebeşir alıp rahat rahat bu tahtanın önünde üniversite öğrencisine ders anlatmak istiyorum. Anladınız mı? Bu beni motive ediyor. Sen niye elin mesleğinden, ne bileyim elin adamı o şu kadar kazanıyor, bu bu kadar kazanıyordan ya da başka boks yapıyor. O görüntüden motive oluyorsun ki birini mi dövüp motive olacaksın? Spor görüntüleriyle motive oluyor. Yaptığınız şeyin arkadaşlar sporu falanı filanı yok. Oturup kendi zihninizi doldurmanız gerekiyor. Boş bir insan olursanız unutmayın, hayatta başka insanların başka emeller için kullanacağı makinelerden farksız olursunuz. Kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Tamam mı? Buraya yatırım yapmanız gerekiyor. Başka hiçbir şey kurtarmayacak sizi, unutmayın. Bu kas dışında başka hiçbir kas kurtarmayacak sizi. O yüzden artık şu motivasyon zevkinden, motivasyon sevdasından bir kopun, çıkın yani. Kalan bir sürü süre var. Bir de gelen bir soru şu. Hocam yetişir mi? Ya yetiştir arkadaş, yetiştir ya. Şimdi soruyor yetişir mi? Şuna çok gıcık oluyorum. Şimdi başlasam hocam sıfırım ne kadar yaparım? Şu an zaten sıfırsan, yani bak açık söyleyeyim. Önümde böyle şey öğrenci olsa hani gücümün yeteceği diyormuşum ve patlatıp bir tane suratına göndereceğim. Şu an sıfırım ne demek? Ulan başlayacaksan Haziran'da zaten bu iş yeniden sıfırlanıp başlıyor değil mi? Haziran'da girip bitiriyorsunuz. E desene tamam bu sene yine herkes sınava girdi. Kendisi girdi ya da girmedi önemli değil. Ben bu sene çalışayım edeyim desin. Niye aralığın ortasında ben sıfırım başlayayım mı başlamayayım mı sohbetine giriyorsun ki? Eğer bakın şunu söyleyeceğim. Kafanızda bir şey yapıp yapmamaya dair bir düşünce varsa zaten siz yanlış yoldasınız. Yemekten sonra matematik mi çalışsam dinlensem mi? Şu an bitti zaten arkadaşlar o soru. Yemekten sonra matematik çalışacağım demeniz lazım.
Bir yargılarda net olmanız lazım. Ben her sabah bu saatte uyanacağım, şunu yapacağım demeniz lazım. Bir de kendinizi şu kalıba sokmayın. 6'da uyan. Uyanacaksın lan, dikte ediyorum. Kalktı böyle. Çalışmaya çalışıyor. Aa, verimsiz. Bunu da yapmayın. Bir şekilde bir yolunu bulun. Günlük 7 saat mi uyuman gerekiyor? Git uyu. O zaman uyu. Gün içindeki zamanını verimli kullan. Hepiniz şimdi şeye başlamışsınız. Sabah 5'te kalkalım. Kalkma arkadaş, kalkamıyorsan. Sabah kalkınca ne oluyor? Hediye altın mı veriyorlar sana sabah kalkınca? Öyle bir şey yok. Ben gece sevmiyorum arkadaşlar. Gece üniversite zamanı gece çok çalışırdım. Ama şu anda kendi başıma olduğum için gece çalışamıyorum. Evet, odamda gece çalışamıyorum. Benim de dikkatim dağılıyor. Bir şeyler izleme ihtiyacı hissediyorum. Film izlemek istiyorum. Dizi izlemek istiyorum. O yüzden gece çalışmıyorum. Ne yapıyorum? Filme gidecek zamanı erkenden kendime yatırıp sabah erken kalkıp derse başlıyorum. Unutmayın, kendinizi kandırmanız gerekiyor bazı noktalarda. Ama bu kendini kandırma şey değil. 5 soru çözüp ya ben bugün iyi sorular çözdüm tamam bırakayım değil arkadaşlar. Her gün üstüne koyarak sizi demoralize edecek şeylerin farkına varıp bunları moral kısmına katarak yapmanız lazım. Bakın, kendinizi gerçekten kandırırsanız başarılı olursunuz. Bir arkadaşınız sizi motive edebilir. Bir abiniz sizi motive edebilir. Bugün görüyorum Instagram'da sağ olsun bazı öğrenciler kapak fotoğrafı yapmış. Ben sizi motive edebilirim. Ya da başka bir önemli değil. Bir kitap kapağı, bir söz motive edebilir. Bunu alın arkadaşlar, motive olun. Ama işte dediğim gibi bir beklenti içerisine girmeyin. Tek beklentiniz hayatta da arkadaşlar lütfen. Ben sizi bir kardeşim, abim artık neyseniz öyle görüyorum. Ben sizi dediğim gibi ben bir sınav öğrencisi olarak değil bir birey olarak görüyorum. Hayatta da beklentimiz sadece kendimize olsun. Başka türlü başarılı olamayacağız zaten. O yüzden artık bunlara bir son verin. Bu hocam motivasyon yok. Motivasyona ihtiyacı olan öğrencide de benim işim yok zaten. Bunlardan uzak durun. Başka da ne diyeceğim size? Başka da diyecek bir şeyim yok. Eğer başlamayı istiyorsanız başlayın. Yetişip yetişmeyeceğini düşünmeyin. Bir de şu var arkadaşlar. Bazı hayatın bazı noktalarında gerçekten kötü olursunuz. Hani bir hafta denersiniz hiçbir şey olmaz. İkinci hafta olmaz. Bir anımı da anlatayım. Öyle kapatayım artık. 20 dakikaya yaklaştık yine 10 dakika demiştim. Bir dersimiz vardı. Fonksiyonel analiz teorisi. Ders nalet bir şey arkadaşlar ya. Hayattan soğuduk. Derse 40 kotası mı 50 kotası mı ne vardı? Başladık, 20 kişi falan devam ediyoruz. 15 kişi falan devam ediyoruz. Sınavdan 69 aldım. Düşünün. Ve sınıfın en iyi notu. Bir tek hoca onu hatırlıyor. Yani birkaç kişi daha hatırlıyordu. Azer Hoca çok sağ olsun. Çok selamlar buradan. Diyor bir Tunç 69 almıştı. En iyi o aldı. Çünkü başka arkadaşlar düşünün 69'a dahi o kadar mutlu olmuştuk ki yani sınıf bile mutlu olmuş. İyi lan en azından hani birisi bir şey alabildi demek ki hani bizde biraz sıkıntı var. Çalışmamızda sıkıntı var. Ya çünkü ben orada übersonik bir adam değilim. Altı üstü hepimiz hani sıralama olarak yakın sıralamalarla gelmiş insanlarız. İnsanlar mutlu olmuştu 69'a bile.
Ben bu notu almadan Hacettepe'de bu Study With Me videomuz var, bilirsiniz. Mutlaka bilirsiniz. O videoda ders çalıştığım, işte çalıştığım ders FAT dersiydi arkadaşlar. Ve 2 hafta oldu, 3 hafta finaliydi hatta. Çalışıyorum, hiçbir şey anlamadım ya. Bakın kar yağıyordu, çok kar yağıyordu. Arabayla Deniz'de okula gittik. Onun bile videosu var kanalda. Dedim ki Deniz abi gidelim. Ben sabah 9 akşam 6 falan yapıp bu dersi yemek istiyorum. En az kaç gün biliyor musunuz? En az 6-7 gün sabah 9 akşam 5 yaptım ben o ders için. O dersin finalinden kaç alayım diye biliyor musunuz? 70 alayım diye ya. Sırf 70 almak için ben 7 günümün neredeyse 10-12 saatini derse ayırdım. Final haftasındaki diğer derslerim de vardı çalışmam gereken. Ama bakın ilk gün dedim ki olmadı. İkinci gün olmadı. Üçüncü gün olmadı. Gerçekten olmadı ha. Ya, sallamıyorum. Sizin de çalıştığınız konular öyle olacak. İlk denemede olmayacak abi, olmasın. İkinci denemede olmayacak, olmasın. Arkadaşlar yaptığınız başarısızlıktan mutluluk duymayı öğrenirseniz hayatta kazanırsınız. Olay bu. Bak, demoralize edecek, negatif edecek ne varsa bunu artıya çevirmen lazım. Aşk acısı mı? Çevir abi pozitife. O kız madem beni reddetti. Bak gerçekten yapıyorum bu tiyatroyu size. O kız madem seni reddetti, kazan kardeşim iyi bir üniversite. Git çık karşısına de ki ben burayı kazandım, sen ne yaptın de. Hani egonu tatmin et. Bilmiyorum, bu kötü bir davranış. Hani tabii çok da şey yapmayın. Hani bu savaş mevzusuna dönmesin. Onu da demek istemiyorum ama bir şekilde sizi kötü etkileyecek şeyleri pozitife çevirmeniz lazım. Öğrenciler çalışmıyor şu anda değil mi? Hani moral bozukluğumuz var, motivasyon düşüklüğümüz var. Madem çok kişi çalışmıyor, yapacağın en ufak atılım bile seni çok ileri götürebilir. Böyle düşün. Değil mi? Bak çalışmayan insanlar varsa bu seni biraz gaddarcı olacak ama motive edebilir. Az kişi çalışıyor. Demek ki az bir şey çalışsam çok başarılı olacağım. Arkadaşlar denklemi güzel kurun. Toparlıyorum, kapatıyoruz. Artık olmaya başladım çünkü. Çok susadım. Dilim de dönmüyor. Motivasyona ihtiyacınız yok. Bu kanalı avaraj insanların takip etmesini istemiyoruz. Avaraj insanlardan olmamak için hayat şeklimiz olan çalışma stilini bir şekilde düzgün, tutarlı bir halde hayatınıza entegre edin arkadaşlar. Belli saatler belirleyin. Güzel bir şekilde uykunuzu alın. Güzel bir şekilde çalışma sisteminizi oluşturun. Mutlaka etkenler olacaktır. Benim de kendi aile içerisinde huzursuzluklarım oluyor. Arkadaşlarım arasında kavgalarım oluyor. Bunları bir şekilde hayatımıza yansıtmamamız gerekiyor. Çalışmamıza en azından yansıtmamamız gerekiyor. Bir kere daha söyleyelim. Hayatta hiçbir zaman, hiçbir zaman arkadaşlar unutmayın. Bakın ben şu an evde tekim. Ne en mutlu anınızda ne en kötü anınızda emin olun yanınızda, arkanızda, sağınızda, solunuzda duracak bir kişi bile olmayacak arkadaşlar zamanı geldiği zaman. O yüzden bu yola tek çıktığınızın, bu yolda tek devam ettiğinizin farkında olun. Sizi motive edecek tek kişinin de aynanın karşısında gördüğünüz kişi olduğunu unutmayın arkadaşlar. İhtiyacınız olan güç kendi benliğinizde mevcut zaten. Tamam mı? Unutmayın.
Ve son söz. Zor insanlar, özür diliyorum. Zor zamanlar hiçbir zaman unutmayın, mükemmel insanları ortaya çıkarır. Şu anda da çok zor bir zamandayız. Demek oluyor ki siz de mükemmel insanlar arasından çıkma olasılığına sahip bireylersiniz. O yüzden bu olasılığı güzel bir şekilde değerlendirin. Hepinize çok başarılar diliyorum. Umarım, umarım, umarım bu videoya geri dönüp izlemezsiniz arkadaşlar. <laughs> Yani bir daha böyle bir şeye ihtiyacınız olmaz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hepinize bol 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 başarılar.